Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker. Bugün Dubai'nin en özel projelerinden birisi olan One Za'abeel'deyiz. One Za'abeel dünyada bir ilk olan iki dikey binanın arasında 250 metrekarelik yatay bir binanın birleşmesinden oluşuyor ve bu yatay alanda tamamen eğlence mekanları ve üstünde 120 metrelik infinity pool var. Ve binanın bir tanesinde One and Only Hotel ve diğerinde Residence var. Bugün Residence kısmındayız. Muhteşem bir loft daire, iki katı var, 3800 square feet alana sahip, 350 metrekare net alan, 3 oda, bir salon, yardımcı odası ve birçok detay var. Bu görmüş olduğunuz salon yukarıdaki yatak odasılarıyla galeri boşluğuyla birleşmiş ve üstümüzde gerçekten bizim de çok beğendiğimiz bir avize. Nereden bulabileceğimizi düşünüyoruz şu anda. Çok güzel böyle karelerin birleşmesi ve ortasında led detaylar var. Tavan yüksekliği tavandan aşağı inen bu 7 metrelik perdelerle güzel tamamlayıcı olmuş. Ve kenarlarda yine cam ve led detaylarıyla birleşmiş ışıklar var. Ve arkamızda salonun arka tarafında galeri boşluğunu geçtiğimizde bizi yemek alanına geçiriyor ve bu yemek alanına geçerken arada bir ayırıcı yapılmış. Bu ayırıcı bir aksesuarlarla ayrılmış bir bölüm ve ortada gerçekten sanki kendimizi ünlü bir tek masalı Japon sushi restoranında gibi hissediyoruz. Üstünde şeffaf avizeler ve karşımızda muhteşem Dubai manzarası. Şu anda karşımda Dubai'nin ikonik binalarından birisi olan Dubai Frame'i görüyorum. Ve muhteşem bir yeşillik park var. Bence bu binanın dört cephesinde de güzel manzaralar görüleceğinden eminim. Yemek masasının hemen arkasındaki bu ayna tamamlayıcı ve alanı geniş göstermiş. Hemen arkamızda yarı kapalı bir şekilde tasarlanmış bir mutfak var. Paravanla ayrılabiliyor. Hemen mutfağa girelim ve detayların devamına geçelim. Mutfak dediğimiz gibi böyle bir servis mutfağı ve pişirme mutfağı kombini şeklinde tasarlanmış. Tamamen İtalyan mermerler kullanılmış. Franke ve Grohe detaylar var vitrifiyede. Ocak, fırın, davlumbaz, gayet geniş bir alan. Çift kapılı bir buzdolabı ve burada da fırını mevcut. Ve bu mutfak direkt evin servis alanına geçiş sağlıyor. Burada bir kiler bölümümüz var. Kilerin hemen yanında çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için bir odamız var. Ve hemen arkasında bir yardımcı odası var ve yardımcının da banyosu mevcut. Buradan yavaş yavaş bu kattaki misafir odasına geçeceğim.
Gerçekten keyifli bir alan. Burada bir misafir tuvaletimiz mevcut. Tamamen tavandan tabana doğal mermerler kullanılmış. Geniş bir alan. Bazı kısımlar ufak dolaplarla tamamlanılmış. Bu aslında evin ilk bizi karşıladığı giriş kısmı. Tabii ki smart home sistemimiz var. Hemen girişte bir misafir yatak odası. Misafir yatak odası bir otel suite'i tadında, kendi balkonu, yatak bölümü, televizyonu, hemen arkasında dolap kısmı ve dolabın yanında da devasa bir banyosu. Gerçekten ideal. Yani evi 6 oda yapmaktansa adam gibi 3 oda yapmak bence en güzel inşa şekli. Bu odayı beğendik. Şimdi hemen yukarıdaki evin ana yatak odalarına geçelim. Merdivenden çıkıyoruz. Demir bir merdiven kullanılmış, ahşap basamaklarla tamamlanmış ve cam detaylar da mevcut. Evet, bu basamaklarla üst kata ulaştık. Bizi çok geniş bir galeri boşluğun sonunda bir alan karşılıyor. Bu alandan ilk yatak odasına girelim. Direkt bu arada bütün banyolar, yani her oda master suite gibi. Duşakabinler ayrı, cam odalar da ayrılmış. Hiç seramik kullanılmamış, tamamen doğal taşlar. Her zaman olduğu gibi bu kalitede tabii ki bunu beklemek normal. Ve karşımızda nefes kesici Dubai manzarası gerçekten çok güzel. Bu da ikinci yatak odası diyebiliriz. Aşağıdakini misafir odası dersek burası da herhalde çocuk odası oluyor. Ve en can alıcı kısma geliyoruz. Evin ana yatak odası. Bizi geniş bir alan karşılıyor. Burası aslında üç tarafı giyinme odası gibi. Hemen burada banyosu. Banyoda tabii ki bir küvetimiz var. Hemen arkasında tuvaleti. Tuvalet ayrı odada. Bu benim beğendiğim bir detay. Hemen arkasında da yine aynı şekilde ayrı bir duşakabini mevcut. Tamamen yine mermer kullanılmış ve tüm detaylarıyla hazır vaziyette. Burası da ana yatak odası. Tabii ki de geniş bir alan. Ayna tamamlayıcı olmuş. Yine altın detaylarıyla bir avize. 350 metrekarelik alanı her metrekaresini geniş geniş hissediyoruz tüm alanlarda. Ana yatak odasından galeri boşluğunda bu ofis kısmını yerleştirmişler. Bence her evde ihtiyaç olunan bir alan diye düşünüyorum.
Bugün için size One Za'abeel projesini göstermeye çalıştık. Altında AVM'si olacak ve önümüzdeki yıl Aralık ayında teslim olacak bu proje Dünya Ticaret Merkezi'nin hemen yanında ve köprüyle de buraya bağlanabiliyor. Bilmeyenler için Dünya Ticaret Merkezi Türk Konsolosluğu'nun da olduğu, Downtown'a da çok yakın olan bir semt. Dubai'nin en ikonik projelerinden birisi olacak burası. Yani top 10 diyebilirim. Aynı zamanda One and Only Otel'in de ilk şehir içi oteli bu binanın içerisinde yerleşiyor. Ve fiyatlara gelecek olursak bu daire özelinde 3800 square feet'lik bu daire 18 milyon dirhem gibi bir fiyatı var. Yani aşağı yukarı 5 milyon dolar diyebiliriz. Başlangıç fiyatları 4 milyon dirhemden başlıyor. 1.1 milyon dolardan ve artan seçenekler tabii ki mevcut. Bence Dubai'de alınabilecek Burj Khalifa segmentinde en özel projelerden birisi. Bize sormak istediğiniz sorular varsa alta yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Biz bu daireyi gezerek çok mutlu olduk. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkürler.